Merhaba arkadaşlar. Bugün patron oyununu oynamıştım fakat baya bir ilerledim. Oyunu neredeyse anti game yaptım. Şöyle research'lardan da her şeyi açtım. Görüyorsunuz. Patron Mansion diye bir en son araştırma var. Onu da açtım. Hatta şuraya yaptım. Hangisiydi? Embassy bu. Patron Mansion burada. Bakın baya güzel gözüküyor. Böyle sanki Cadılar Bayramı gibi güzel bir dekor yapmışlar. Her yerde böyle hayaletler, örümcek ağları falan filan. Çok güzel bir dekor yapmışlar. Oyunu ben bu arada bitti yani. Hani şöyle söyleyeyim. Popülasyonum da baya fazla. Zaten yani bir 400 769 tane insanım var. Baya bir popülasyonum gelişmiş. Achievements'lardan da 85 tanesini 74 tanesini yapmışım. Oyun aslında güzel, böyle Banish tarzı yine. Buralarda çadır kuruyorsunuz. Ben bütün bir binalara söyleyeyim size. Burada çadır kuruyorsunuz, ev kuruyorsunuz, taş ev kuruyorsunuz. E, iki yani iki binalı bir ev kuruyorsunuz, iki taraflı bir ev kuruyorsunuz. Mansion şey kuruyorsunuz, malikane. Sonra da ha, bu zaten ilk insanların geldiğinde kalması için yer, pansiyon gibi. Sonra burada yani bir sürü bina var. Bu mesela suçluların girdiği olan ismi neydi işte hapishane. Bu şöyle söyleyeyim. Embassy şeydi. Aklıma gelmiyor şu an. Hatırlayacağım ismini aklıma. Bu tarla center'ı. Yani burada tarla yaptığınız zaman buradan işte bunları merkezinden buradan vergi ofisi var. Burası Guild House, yani burada sanırım insanlar Freeze Together. Bunun tam ne işlediğini bilmiyorum ama hadi bu da böyle bir ev gibi bir şey, değişik bir şey. Bu da ev, değişik bir ev. Bunlar ev hep. Bunlar hep ev yani hani Guild House diyor. Buradan para falan kazanıyormuşsunuz. Altın geliyor. Bu yine Guild House. Buradan da para geliyormuş. Buralardan hep para geliyor bu Guild House'lardan. A little, evet, yani her bir kişiden, buraya gelen içinde olan her bir kişiden içinden para alıyormuşsunuz. Burası karavan trader, yani karavanlar var oyunda, onları sağdan sola götürerek para kazanıyorsunuz. Üniversite var, okul var. Guard house buraya koyduğunuz zaman işte güvenlik sağlıyor. E, Security gibi. Burası şey in dediği insanların mutluluğunu arttıran bir yer, bir bina. Burası sahilde liman yapmak için bir yer. Burası kilise. Bu Healer House insanların canlarını arttırıyor. Yani içinde bir doktor var. Katedral biliyorsunuz şey, kilise. Docks bu da bir sahilde, şöyle göstereyim. Harbor var, Docks var. Harbor onların daha bir üst segment, yani daha gelişmiş bir yer. Daha fazla ticari kapasitesi var. İşte mesela buralardan upgrade'lerini yapıyorsunuz. Bayağı 700 kişiye bir upgrade'i çıkıyor. Burası kuyu. Bu taş kuyu. Bu yine şey gözetmen kulesi. Bu şeyi arttırıyor. Dini inancı arttırıyor. Burası mezarlık. Burası da market. Sonra farmlar falan var. Onun dışında ya bu arada bunun ismini söyleyecektim. Embassy şey aklıma hala gelmiyor. <laughs> Hatırlayacağım yine onu. Sonra burada kıyafet yapmak için bir dükkan. Kıyafetlerimizi boyuyoruz. Boya çıkarmak için bir yer. Burası Winning Mill. Burada yün, pamuk falan yapılıyor. Burada Tailor Shop. Burası terzi dükkanı. Parfüm dükkanı. Altın madeni. Altın madenlerini göstereyim. Altın madenleri bayağı güzel gold getiriyor. Nerede altın madeni? Şurada bir tane yapacakmışım. Kalmış öyle. Altın madeni burada. Yani yıllık yıllık 1170 gold getiriyor. Gold'da bakın görüyorsunuz 420 bin gold'um var zaten. Hani artık parayla işim kalmadı. Oyunu bitirdi. Yapamadım. Achievement'lar neymiş? Produce 20 bin tane un yapmam gerekiyormuş. 25 bin tane un üretmem gerekiyormuş. Yapmadığım achievement'lara bakayım. Burada 1 milyon altın çıkarmam gerekiyormuş. Ben 100 bin küsür çıkarmışım. 75 hastalıktan 75 tane insanımız ölmesi gerekiyormuş. Benim 14 tane ölmüş. Survive 25 yıl yaşamam gerekiyormuş. Baya bunlar hep produce üzerine, hani 20 10 bin tane ekmek üret, 10 bin, 25 bin tane un üret falan filan. Sonra devam edin binalarda. Gold mine dedik. Mint şey yapıyor. Kağıt mağıt çıkarıyor. Burası book binder. Yine bu da kitap çıkarıyor. Glasswork cam yapıyorsunuz. Paper mill'den yine kağıt üretiyorsunuz. Candle Shop'tan Mum üretiyorsunuz. Brickworks'tan da şey, neydi o materyalin adı? Yani kıymetli bir element üretiyorsunuz. Kristal gibi veya bir taş gibi falan, ismini unuttum. Buradan zaten biliyorsunuz un falan oluyor. Buradan ekmek yapıyorsunuz. Buradan oil mill'den yağ yapıyorsunuz. Çiçek yağından falan. Buradan alkol yapıyorsunuz. Bira, viski falan. Buradan jewelry şey, hmm, kuyumcu, kuyum eşyaları yapıyorsunuz. Clayvit'ten buradan Clay dediği bir şey var. Şöyle bir maden var. Taş gibi, kaya gibi. Clay'in tam unuttum ismini. Yani bu da böyle bir taş, e, işte ne bileyim demir gibi bir bileşen, altın gibi. Sonracığıma Pottery Workshop. Buradan da çanak çömlek üretiyorsunuz. Buradan Apiary'den bal üretiyorsunuz. Arılar kurup, kovanlar kurup bal çıkıyor. Warehouse'da ise yer, yani depolama yeri, depo haznesini geliştiren yerler. Yani şöyle göstereyim. E, bizim bütün materyallerimizi içinde depoluyorlar. Yani bildiğiniz depo, her şeyi sakladığımız şey. Bakalım buralarda olması lazım. Benim de bayağı bir bina var ki o kadar bina var. Hangi bina? Neyse, onu buluruz. Iron Mine biliyorsunuz demir madeni. Kömür madeni. Toolsmith araç gereç yapıyor. Alet yapıyor. Mushroom Farm mantar üretiyor. Cloud Shop kıyafet yapıyorsunuz. Depot depoda aynı şekilde küçük şeyleri depo. Gatherer etraftan sağlıklı bitkileri falan topluyor. Hunting Lodge avcılık yapıyor. Etraftaki hayvanları öldürüyor. Forester etraftaki ağaçları dikip ağaçları kesiyor. Sawmill'de odun yakacak odun yakıyor. Herbalist yine etraftaki bu sefer sağlıklı otları topluyor. Quarry'de taş üretiyor. Burada da değişik işte güzelleştirmesi için işte güzel değişik şeyler yapılıyor. Buralardan köprüler, yollar, geçitler yapılıyor. Embassy'nin hala aklım gelmedi ismime. Embassy şey ya, bizim bir ülkeye gittiğimizden pasaport almak için gittiğimiz, ha, konsolosluk, şimdi aklıma geldi, konsolosluk. Bu arada böyle güzel şeyler yapabiliyorsunuz. Böyle değişik heykeller falan var. Aslında oyunun böyle evlerin dizaynı çok güzel.
Cadılar Bayramı gibi değişik değişik böyle iskeletler, pumpkinler, örümcek ağları falan filan, hayaletler falan var. Güzel. Yani oyunda aslında bir Banish tarzı bir oyun. Yine böyle base kurup insanlarımızı yönetiyoruz. Yöneterek kaynak çıkarıyoruz. Kaynak çıkararak da yaşamlarımızı sağlıyoruz. Sağlığımızı, malımızı, her şeyi yerine getiriyoruz. Şöyle söyleyeyim. Şimdi burada zaten her şeyimiz bizim iyi durumda. Yani herhangi bir zaten hasta masta oldu mu burada üstünde işaret çıkıyor. İşte sağlık işareti çıkıyor falan. Bu ünlem işaretleri de şey mesela hani students yerim dolmuş, öğrenci yerim. Burada mesela e, neymiş? Biraz daha oraya candle mum lazımmış. Clay işte upgrade falan yapmam lazım. Upgrade yapınca artacak. Oyun güzel aslında. Achievement'lı araştırmalar var. Araştırmalarda da bir sürü var. Şu an mesela oyunun sonundaki araştırmaları yaptığım için bir sürü işte fazla storage'li, yani en başından göstereyim size. En başından işte taş yapmak için yer açıyor. Balıkçı yapmak için yer açıyor. Böyle bayağı gidiyor. Aça aça gidiyorsunuz. Tabii bunlar gün falan sürüyor. Gün olarak mesela 12 gün demesine çok aldanmayın. Oyunu hızlı yaptığınız zaman o hemen böyle bir 5 dakikada bile, 5 dakika bile sürmüyor. 2-3 dakikada bitiyor. Yani araştırmalar burada 42 gün demesine bakmayın. Oyunu hızlandırdığınız zaman o tak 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 hızlı hızlı geçiyor. Oyunu eğlenceli, tavsiye ederim. Fakat hani böyle çok uzun oynanış vaat etmiyor. Böyle benim gibi ilerlediğiniz zaman ve artık yapacak bir şeyiniz kalmadığı zaman oyunu böyle bırakıyorsunuz. Oyun zaten ucuz. 50 liranın altında bir fiyatı var. 30 küsür liraya ki almıştım ben. Zevkli böyle banish tarzı base kurmalık bir oyun isterseniz tavsiye ederim. Ama dediğim gibi oyunu bitirdiğiniz zaman artık böyle bakıyorsunuz. Boş boş dönüyorsunuz falan. Achievement'ları kastım. Dediğim gibi başarılardan 85 taneden 74 tanesini yaptım. Diğer 7-8 tane de hep böyle işte 25 bin tane ağaç yap, şey un yap, bir ekmek yap gibi şeyler. Gereksiz şeyler bana göre. Tavsiye ederim oyunu. Umarım beğenirsiniz siz de. İyi günler dilerim. Herkese görüşmek üzere.